Arkadaşlar merhaba. Tüm erkeklerin okuması gereken kitap Rollo Tomassi, The Rational Male. üç serisinde okuyun. Bu tüm erkeklerin başucu kitabıdır. Richard Cooper, The Unplayed Alpha. Tamamlanamamış alfa, bağlantısız alfa. Yani kırılgan erkeklikten bahsediyor bir nevi ve bundan nasıl kurtulursunuz? Bundan bahsediyor. Robert Greene, İnsan Doğasının Yasaları. İnsanların tavırlarının altındaki tüm ana sebepleri ve bilinçaltımızda neler uyandırdığını anlatıyor. Mutlaka okuyun. Ryan Holiday, Stoacının Günlüğü. Güçlü kalmak, kayıtsız kalmak yani nötr olabilmek, duygu durum kontrolünü sağlayabilmek isteyen bütün erkekler bu kitapları okumalı. Özellikle duygusal, kırılgan bir erkeksiniz, mutlaka okuyun. Carl Gustav Jung, Maskülen, Erilliğin Farklı Yüzleri. Aslında içinizde bulunan ama zamanla tozlu raflara kaldırılmış ve üstü yeterince tozlanmış erkeksi özelliklerinizi bu adam size tekrar hatırlatıyor. Doktor Herb Goldberg, İçsel Erkek. Özünüzdeki erkeği ilmek ilmek işlemiş. Ve tekrar Robert Greene, İktidar, Güçlü Olmanın kırk sekiz Yasası. Özellikle iş hayatında ve sosyal çevresinde başarılı olmak isteyen erkeklerin mutlaka okuması gereken bir kitap. Otoriteyi dipten başlayarak zirveye kadar nasıl kuracağınızı anlatıyor. Joe Navarro, Tehlikeli Kişilikler. Kimlerden uzak durmanız gerektiğini bu kitap sayesinde çok iyi anlayabilirsiniz. Joseph Murphy, Bilinçaltının Gücü. Düşüncelerin ne kadar güçlü olduğunu, hayatımızı, tavırlarımızı, benliğimizi ne kadar etkilediğini anlatıyor. Evet arkadaşlar, bu önerilen kitap videosu seri haline gelsin istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.